Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Şimdi bu oyunda tekrar şimdi e, neden bunlar böyle değişti, bu kız, bu robot oldu dersen, şimdi ben o kupayı bitirdim arkadaşlar. Oynayanlar bilir. Yani bu oyunu tavsiye ederim. E, o yüzden yeni kupa olduğu için, hatta göstereyim. Bir kupa olduğu için bu adamımızın bir dişi altın oldu, bakın. Bakın eski kupa. Bitirdim o kupayı. Ve karakterlerde ördekli bir şey açıldı. Böyle şeyler var. Ama onları daha bilmiyorum. Beşe geçtik. Evet. İşte böyle de. E, o kupayı bitirdim de. Şşş. Şşş, size diyorum. Oradaki izleyen sayfa. İzliyorsunuz, içiyorsunuz, yiyorsunuz. Like atmıyorsunuz yani. Böyle şey olmaz ya. Bir like atın ya. Adam olun biraz. Like atın. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bu bu pembe kaka gibi görünen şeyler aslında onlardan cupcake yapıyorlar. Yani bir daha cupcake yemeyeceğim. Evet, bu görüntüyü gördükten sonra bir daha cupcake yemeyeceğim ya. Bir görevi tamamladık ve bize sadece yedi el yedi para verdiler. Birinde zaten bir tane para vardı. sekiz oldu. Ah, başımıza gelenler. Aa, yeni Minecraft. Minecraft. Minecraft'ta ben vermiştim ama artık kadın diğer şeylerimiz olduğu için ne diyor ya? Hiçbir şey bilmiyorum İngilizce ne. Geri dönelim biz. Spor yerine gitmeyelim. Para. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar işte böyle geliştik biraz. Ben bunu takmadan hiçbir yere bırakmam. Kime taksam, kime taksam. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz yeni karakter, yeni karakterler almak zorunda kaldım ama eskileri de duruyor. Evet, onları robotu işe alıp onları kovduk ama e, robotlar işe aldık, onları kovduk ama onlar tekrardan işe geldiler. Evet, yaşlı bey. Favor mi, havalı yaşlı.
Bunlar da robot. Bunlar da korkunç e, şey yapımı şeyler. Ölü mezarı yapıyorlar. R I P. Hep A B D'de R I P yazıyor ölülerin üstüne, R I P. Çok değişik. R I P. Neyse. Şunları da. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, bu arada like atın da e, şimdi e, Cemre e, e, Cemre S N C e, aralarına nokta bırakın. Öyle bir Instagram hesabım e, kuzenimin var. Onu da takip etmeyi unutmayın. Neyse. Videomuz bu kadardı. Hadi görüşürüz. Vay vay ha. Like atın ha. Dayak yersiniz ha.